İyi akşamlar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı bir yapalım. Sonra videomuza geçelim. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle ve kesinlikle araştırma yapmadan hisse senedi yatırımı yapmayın sevgili dostlar. Evet, uzun zamandır söyledim arkadaşlar size. Yani bir hissemiz var turizm sektöründe ilgili bir hisse var. Bununla ilgili bir size kısa bir böyle paylaşım yapayım dedim. Şimdi bayağı zamandır takipteyim. Şimdi Ulaşlar Turizm Yatırımları ve Dayanıklı Tüketim Ticaret Pazarlama AŞ. Şimdi Ulaşlar biliyorsun hem turizmde var hem de dayanıklı tüketimde var. Bu şirketin kendiniz de bir araştırın arkadaşlar. Şimdi ben Ulaşlar'ı şuradaki seviye benim için çok önemli. Bakın biz burada çizdik. Burası 2.80 çok önemli bir yani dip noktası değil miyim size de, yani buradan döndü. Şimdi biz ben dönmesini bekledim. Biraz da yataya bağlamasını bekledim hissenin arkadaşlar. Ve hisse düşündüğüm yerden döndü. Şimdi bir daha buraya gelir mi? Bir daha buraya değer mi? Bakın az bir şey zaten yavaş yavaş hacimlenmeye başlamış. Hissede yavaş yavaş kıpırdanmalar var. Ben şimdiden daha yaz başlamadan bu hisseyi yapmak istedim. Turizm sektörü patlama yapacak. Turizm sektörüyle ilgili. Eğer biz pandemiyi atlattık demeyelim de, yani pandemi artık rafa kalktı arkadaşlar. Tabii ki devam ediyor pandemi ama sonuçta artık turizmin de bir şekilde açılması lazım. Bir şekilde turizmin de ilerlemesi gerekiyordu. Tabii ki bu Rusya-Ukrayna gerginliği turizme de biraz sekteye uğrattı ama ben yine de buralar Ulaşlar için çok uygun seviyeler. Yani bu 2.80 çok önemli bir destek. Yukarıda bizim bakın burada ara bir desteğim, direncimiz var. 3.40. Hatta biz buna 3.30 diyelim. 3.30 çok önemli. Bakın şurada biraz daha yukarı alırsak hatta yani 3.40 desek daha iyi olur. Şöyle 3.38 3.40 çok önemli bir direnç. Burayı kırarsa ben öbür direncimizin 3.80 olduğunu, 3.80 direnci çok önemli. Bakın bu bantla gidecektir. Biraz yataya bağlayacaktır ama bu bantla gidecektir. 2.80'in altına düşmediği sürece ben Ulaşların da ilk hedefi 3.40, diğer hedefi 3.80 ve şuradaki ara dirençler olarak 4.30 ve 4.60'ı var. Yani ben eski seviyesi olan, bakın en son ne zaman görmüş buraları? Bakın şurada bir rally yapmış. Buradan gelmiş 3.77'den. Çok da gitmemiş ama sonuçta ikiye katlamış. 6.56'ya kadar gitmiş. Ne zaman gitmiş?
Bakın burada en son 2 Nisan'da. Hemen hemen yani biz şu anda Mart'tayız. 2 Nisan'a şurada pardon 19 Mart, 17 Mart pardon. Yani şu an tam bir sene olmuş kağıt. Bir senedir aşağı doğru aşağı doğru gidiyor. Yani artık çıkış zamanı ben geldiğini düşünüyorum Ulaşlar'ın. Yavaş yavaş hacimlenmeler var. Yavaş yavaş kıpırdanmalar var. Şöyle ben hareketli ortalamalara değil de şurada stokastik RSI'ye bakacağım ve para girişine bakacağım arkadaşlar. Para girişi bana ne gösteriyor ona bakacağım. Evet, para girişinde birazcık bakın böyle biraz yukarı biraz aşağı gidiş var. Stokastik aşağı doğru gelmiş. Güvenli bölgede değil günlükte. Haftalıkta bir bakalım. Haftalıkta da aynı şekilde güvenli bölgede değil. Ve 4 saatliğe baktığım zaman bakın 4 saatlikte çok güzel bir şekilde buradan dipten almış. Yani hafif hafif kıpırdanmalar var. Para girişte iyi görünüyor. Yani 4 saatlikte bana güzel gösteriyor. Tabii ki hisselerin arkadaşlar her zaman 4 saatliği günlüğü sizi tabii ki yanıltabilir bazen. Bunlara dikkat edin. Şimdi şuradaki bakın boşluğu doldurmuş artık. Görüyor musunuz? Şurada bir gap boşluğu varmış ve burayı artık doldurdu. Artık buradan sonra bakın. Buradan sonra bir yükseliş. Ben bekliyorum. Ama dediğim gibi bakın şu 3.02 çok önemliydi. Burada 3.12 yine önemli bir direnç olacak. Şöyle küçülteyim ben. Tekrardan evet. Şöyle baktığımız zaman çok güzel bir bize resimde şöyle uzak bir resimde baktığımız zaman Ulaşlar'ın çok güzel bir seviyede olduğunu gösteriyor. Artık yani şurası 2.79 çok önemli bir destek. Buradan artık buraya tekrardan deneyebilir. Ama ben Ulaşlar'ın artık buralardan alım için çok uygun olduğunu ve artık yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Bakalım şeylerine bakalım bir de arkadaşlar. Temeline bakalım. Tekniğine baktık. Şimdi temeline baktığımız zaman hissenin dönem varlıkları çok güzel. 12'den 12 milyardan 20 milyar çıkarmış. Duran varlıkları güzel. Şirketin borcu olmayan bir şirket. Öz kaynakları güzel arkadaşlar. Dediğim gibi sadece kar yapmıyor şirket. Biliyorsun pandemiden dolayı kar yapmıyor. Şimdi öz kaynak karlılığına baktığımızda %2'den %60'a çıkarmış. Şurada karnesine baktığım zaman bakın karlılık altta 0, büyüme altta 2, borçluk altta 5. Yani borcu olmayan bir şirket, sadece karlılığa geçmemiş bir şirket. Ve PD olarak da çok uygun, çok yüksek değil ve FK'sı çok güzel şirketin. Sadece şirkette sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi çok güzel. Düşük ödenmiş sermayeli. Sadece fiili dolaşım biraz yüksek. Yani %70'in üstünde. Biz fiili dolaşımları biliyorsunuz ben çok önermiyorum ama turizm sektöründe tabii fiili dolaşımlar birazcık yukarıda olabiliyor. Diğer sektörlere göre sanayi olsun, ulaştırma olsun sektörlere göre biraz daha yukarılarda olabiliyor. Şimdi tekrardan baktığımız zaman, grafiğe döndüğümüz zaman Ulaşların 2.80 çok önemli bir destek altta. Buna dikkat edeceğiz. Yukarıda ilk direncimiz bak 3.10 burada. Ara direncimiz 3.10. Buna da dikkat edelim. Bunu geçtikten sonra 3.10 3.13. Yukarıda artık 3.40 ve 3.80'i var. Buraları sırayla ben sırayla geçeceğini düşünüyorum. Ama 2.80'in altına düşmediği sürece ben bu hissede olumluyum. Ve bu sene turizmde bu şirketin çok güzel yerlerine geleceğini, yerlere geleceğini, bakın buradaki tepeyi 6.58'lik, artık burayı 3 ayda mı gelir, 4 ayda mı gelir? Ama buralara gelecek arkadaşlar. Bu hisse bu seviyeye gelecek. Tabii ki benim düşüncem bu. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Turizm sektörünün artık bir şekilde açılması gerekiyor artık bir yerlerden bu sektöründe artık insanlar bir şekilde tatile çıkacak. Bir şekilde tamam Rusya'da bir Ukrayna'da bir gerginlik var. Tabii ki oradaki gerginliğin bize yansıması çok oldu. İnsanlar pandemiden dolayı gerildi. Artık ben ulaşların buralar çok olumlu, güzel seviyeler 2.80'ler 2.80'e gelirse de çok güzel bir fırsat olur. Ama buralarda belki biraz yatay gidebilir. 3.10'dan sonra diğer hedefi 3.40 arkadaşlar. 3.40'tan sonra 3.60 ve ondan sonra ben hızlanacağını düşünüyorum ulaşların. Yani burada 3.40'ın üstüne çıktıktan sonra oralarda her türlü kapanış ben olumlu diye düşünüyorum. Şimdi tekrardan bunu günlük yapalım. Ve ortalamalara bakacağız şimdi. Şöyle ortalamalara da bir alayım. Hareketli ortalamana da bir bakalım. Bize ne gösteriyor? Şimdi hareketli ortalamaya baktığımız zaman şu anda tabi 20 gününe değmiş. Bakın burada çok güzel bir şey. 3.04'ü değmiş, aşağı gelmiş. Bizim için önemli olan, bak biz burada 3.13 demişiz ama burada 50 günlük bizim için çok önemli. Bakın burada 50 günlük hareketli ortalaması 3.15. Yani 3.15 üstü kapanışlar olumlu hissede ve yukarıda dediğimiz gibi şurada 3.30'lar, 3.35'ler. Yani biz 3.40 dedik buraya. 3.40 üstü de artık hissenin yukarı doğru gidişi teyit alır. Yani şurada tabii ki 3.15 üstü kapanışlar olumludur. Altta da 2.79, 2.80 desteği var. Dediğim gibi 50 günlüğüne çok güzel bir destek. Bu 50 günü takip edelim.
50 günün üstüne attıktan sonra burada 3.15'in üstüne 2-3 gün kapatması takdirde yukarı doğru ben Ulaşlar'ın gideceğini düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, tabii ki burada anlattığım bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alta da Instagram adresimi ve Twitter adresimi atacağım. Burada Instagram adresime gelen dostlarıma da orada önemli bilgiler paylaşıyoruz. Hem Instagram'dan hem Twitter'dan. Bütün dostlarımı bekliyorum. Bildirim zillerini de açmayı unutmayın sevgili dostlar.